Sistem değil ya. Flört böyle bir şey mi ya? Bence bu flört sistemini tam bir çözmek lazım. Bence biraz siz de yanlış biliyorsunuz gibi geliyor bana. Yani adam sekiz sene oyun geliştirmiş ve zar tutturarak mı gelin alıyoruz gerçekten? O niye öyle gerçekten? Keşke şuna bir aydınlattık, aydınlık getirseler. Bana, bana tuhaf geliyor yani. Bununla uğraşamam ya ben. Hadi abi hadi. Hadi abicim. Hadi abi hadi. Tamam evlenme abi. Tamam hadi yallah hadi siktir. Hadi böyle. Bu ne lan? Aç online tavla oynayayım o zaman yani. Hadi abi. Ha yanlışlıkla farklı kaydet yaptım yine ha. Bak hep bak bir şey söyleyeyim mi? Buna sinirleniyorum sonra farklı kaydet yapıyorum. Yine farklı kaydet yaptım. Hadi abi yallah. Hadi yallah hadi. Hadi abicim. Hadi herkes işine hadi. Geçen sefer öbür kıza yazarken de aynısını yapmıştım. Bu konuya sinirleniyorum her seferinde. Sonra aynı hatayı yapıyorum. Aynı, yine aynı şeyi yaptık. Ha, neyse hadi. Hadi Allah aşkına git. Yallah yallah. Yallah abi yallah. İşimiz gücümüz var. Krallık yöneteceğiz. Poros. Bu Poros kime ait? Vizartos klanına ait. Klanlar. Kuzeyit krallıkları. Vizartos burada değil. Vizartos nerede acaba? Lider Sıçanis. İlişki elli iki elli altı. Hadi ya. En son Atakonya'da görülmüş. Atakonya. Atakonya nere abi? Bu Poros'u alsam keşke ben ya sahibinden falan. Kim varsa. Siçanis yönetiyormuş bak burayı. Maratea'da görülmüş. Maratea nerede? Maratea. İşaretledik ama çıkmadı galiba. Ha şu tarafta bir yerde. Oha millet şehrini falan bırakıp iyi geziyor ha. Neyse herif bir gün buraya gelirse konuşuruz yani. Şimdi ekstradan herifle konuşmaya çok vakit harcamayayım. Ee, hmm. Onika. Bakayım Onika Kalesi'nde geliştirmeler nasıl gidiyor? Önce bir şunları dövem. Kalenin önünden çapulcu geçiyor. Bizimkiler dövmüyor. Oğlum dövsenize şunları.
Yok abiler, ben bu tavla gibi kız tavlama oyunundan sıkıldım ha. Böyle biraz saçma geldi bana. Gider konuşurum tekrar kızla gerekirse. Ticarette bir perk var. Şehirleri takasla alabiliyorsun C S. Hadi inşallah ya. Ömer Keleş üçüncü ayında. Enes Kutay Sezen ilk ay destekçimiz. Annesine gittikten sonra kızla konuşup alacağız. Murat Kağanak. Hadi inşallah öyledir. İlaha Bahtiyarlı ikinci ayında. Hoş geldin. Selamlar İlaha. Meet your intended and inform them of your desires. Have a successful conversation. Wait a while. Have another successful conversation. Propose marriage. Obtain your new partner lease's approval. Continue. Okey abi. Yani zarımız tutmayınca olmuyormuş. Olmuyorsa olmasın hakikaten. Bana biraz bana biraz saçma geliyor bu iş yani gerçekten de. Bir kez hata yapınca bir daha evlenemiyorsun. E yansın o iş o zaman abi. Yansın o iş. Bana çok saçma geliyor ya. Vallahi bir kafamda bu sistemi oturtamadım ben. Oyunun geri kalan bir sürü sistemi oturuyor kafamda ama kıza gittin zar tutmadı mı? Bir de böyle başarı şansı yüzde yetmiş dört gözüküyor ha. Tutmuyor abi. Ha okey peki. O zaman evlenemiyorsun. Okey abi peki. Evlenemiyorum o zaman. Eyvallah. Eğer sistem böyleyse. Cazibe de elli yedi ha. Belki biz yanlış bir şeyine bakıyoruz. Çok bilmiyorum. Ama dediğim gibi bana çok akıl kârı bir sistem gelmiyor. Habire de böyle save load save load uğraşamam ben. Yani bana bayık geliyor bu işler. Ha, bizim bu çocuk Zeonika'da kayıdaydı. Gel bakayım buraya. Şehri yönet. Çemirdi fiş. Yallah ulan. Gideyim şurada bir şey kurayım. Şarapçı Ceremos. Gel bakayım kral buraya. Onur Ertek üçüncü ayında hoş geldin. Kervan kuracağım ya ben. Tabii. Hulyat Frostbird, Salios the Surgeon. Oğlum bu adam nerede? Hı. Güzel.
Çete liderlerini çatınca ne oluyor acaba ya? Şunu da bir deneyeyim mi? Şehir merkezinde yürüyüşe çık. Ama galiba yanımızda gelecek güçlü adamımız var mı? Herkesi gezmeye gönderdik çünkü. Ha, bir tane koç yiğit gelmiş yanımızda. Kulyat. Dur. Şimdi bak başka bir şey daha deneyeceğim. Bunu YouTube yorumlarında bir arkadaş yazmıştı. Bakayım tutturabilecek miyiz biz bunu? Kaydet abi. Hatta farklı kaydet. İra ile olan flörtümüzün üstüne kaydet. Heh. YouTube'da bir eleman şey yazmıştı. Ee, şehirde etrafta gezip milletle kavgaya girersen şehrin nüfuzu şeyi artıyor, refahı artıyor filan demişti. O yüzden şimdi şöyle bir şey deneyeceğiz. Şarapçı Jeremos'la bir konuşmaya gideceğim. Köşe başlarında haydutlar var. Sopayla biz mi onları döveceğiz? Onlar bizi dövecek, göreceğim şimdi. Arif. Canım kusura bakma, başka bir işimiz var şu an. Bak arka sokak var mesela. seksen ileride. Vah, soyunup geri geliyorum. Kulyat da var yanımızda. Artık mevzu çıkarsa sonumuz hayır olsun, deneyeceğiz. Kulyat'la konuş, diğerlerini de çağır. Öyle oluyor mu? Majesteleri uzun zaman oldu. Haydutları böyle kovalamak, sanırım bunun yapılması gerekiyordu. Şehirdeki tüm yoldaşlarımı topla ve beni bul. Bunu yapacağım. Gerçi yanımızda bir tane de hekim var bizim ha. Savaşçılar yok. Andan bir savaşçı alsak iyiydi belki de. Gitti adam. Gitti adam. Kalabalık olup dağıtıyorlar abi, çok zor. Sayıca üstünlükleri var ve zırhın yok. Ne? Ülkene klan alırken evlilikteki gibi konuşma sistemi var C S. Can sıkıyor ama diğer en azından iki üç klan için yaparsan seri devamı için güzel olabilir. Evet evet deneyeceğiz canım. Ama kızı alamadığıma canım sıkıldı yani. Selam sana Sungur Paşa. Yayın beğeni paylaşma işi tamamdır. Boncuk da yuvarlandı. İlçe emniyette arkadaşlarla izliyoruz. Bir selamını alırız. Sercan selamlar. İyi nöbetler. Kendinize iyi bakın. Boşver reis, aşkla da kazanmayalım. Para var, kale var, şehir var. Ordu desen geleni gideni yıkıyoruz. Aşkta olmayı versin. Ama yani olsun ya. Bu herif geri geldi. Bizim bir tek Hekim, Hekimoğlu vardı yanımızda. Hekimoğlu da iyi bilir savaşta, bilmiyorum. Ama şu arka sokaklarda haydutlarla dövüşme işini bir denememiz lazım. Ha, bir tane gürzümüz varmış elimizde.